فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ. Bizim evladımız, bizim şehidimiz ya Rabbi. İntizamını korumak için uğraşan göz, bir de geceleri memleketin huzuruna, memleketin intizamına, nizamına. Sen şehit olursun, incitme, yazıktır atanı. Olanlar var ise, onlar ıslah olacaklar ise ıslah. Namazda olduğu gibi, camide olduğu gibi yan yana.
Göçümlere kondurum Ömer, Ömer, Ömer. Anne, anne. Acı çok. He yavrum, he. Emeğimi hiç ettin, Ömer hiç ettin oy.
On günlük bebeği var.
Yedi gün, yedi gün.
Yok, bugün dokuz gün oldu.
Yedi gün.
Biliyor musun? Hmm. Bu şehidin bebeği değil mi?
Evet.
Kaç günlük?
Sekiz günlük olması gerekiyor.
Babası bir kere mi gördü?
Bir kere gördü, iki gün sadece kokusunu alabildi.
Çarşıya marşıya inmesin sakın. Ee,
Hı.
Akşam biz yatmadık ki. Biz yatmadık ki, hep ayakta.